Neriman! Neriman! Koş, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu abla? Babaya mı bir şey oldu?
Yok hayır. Ablanın hırkasını aşağı düşürdü.
Of abla ya, yüreğime indiriyordun.
Hadi çabuk koş, seni çağırıyor, çabuk.
Bana bak. Çabucak alıp geliyorsun, tamam mı? Hiçbir yere dokunma. O kadın açarsa kapıyı sakın yaklaşma.
Tamam abla, anladım. Alacağım, koşarak eve geleceğim.
Hah, geldiğin gibi zaten hemen üstünü başını döküntülerini atacaksın, kirliye duşa gireceksin.
Tamam.
Ee, şey, oğlan açarsa kapıyı gözünün içine bakma sakın. Bir yere dokunma, hemen alıp geliyorsun. Dokunma.
Tamam.
Dokunma bir yere. Kapat kapıyı.
Buyurun.
Ee, balkonunuza çamaşırımız düşmüş de onu alacaktım.
Ee, tabii bakayım bir dakika. Bu değil mi?
Hı hı.
Ha.
Çok güzel kokuyor.
Ha şey evet ablam kek yapmıştı da sabah.
Bütün apartmanda kokmuş. Çok güzel. Neyse o zaman teşekkür ederim. İyi günler.
Bir dakika bekler misin? Ah. Ha?
Teşekkür ederim, alamam.
Niye ya? Al işte komşuculuk hesabı. Sonra sıra sana geçecek falan. Tabağa verirken de içine börek çörek bir şey koyarsın artık. Tamam canım koymasan da olur.
Tabağa gerek yok. Teşekkür ederim.
Hah.
Bak çabucak geldim işte.
Hah. Ağzının neyi var öyle?
Ne olmuş?
Kapanmadı. Sen çıkarken öyle değildi. Ne bulaşmış senin ağzına?
Hiçbir şey.
Bir şey misin sen? Sana bir şey... Ne verdiler sana? Ne verdiler? Ne yedin sen?
Abla bir şey yemedim. Abla hiçbir şey yemedim.
Ne verdiler sana? Ne verdiler sana?
Şey, abla yapma.
Ha?
Abla!
Abin gibi leş gibisin sen de leş. Yapma ne yapacağım?
Yapma.
Ne yedin sen?
Kurt abla bir şey yap.
Ne olur abla.
Şey yap.
Koş! Allah aşkına yapma abla. Zaten temizlendi bak.
Ben bir şey yemedim ya. Bir dilim kek sadece. Ben istemedim. O verdi bana. Ben bir şey yapmadım. Yapmadım.
Tamam abla, ayıp olmasın diye bir şey yapmayacak bir daha değil mi? Yapmayacaksın.
Bir daha o kadının elinden bir şey yersen seni mahvederim.
Tamam abla.
Seni mahvederim. Git üstünü çıkar, duşa gir temizle. Çabuk. Çabuk. At şunları çöpe.
Neriman ne yapıyorsun? Yapma ne olur.
Bir dilim kek mi abla? Bir dilim kek.
Yapma. Yapma. İyi misin?